Choo Choo Charles geliyor. Yukarı çıkıyor mu yukarı? Yok ya, çıkmıyordur. Akıllı o ya. Değil mi? Anne! Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur sana merkez. Ben evinizin hem yaramaz hem huysuz gecesi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en sevdiğimiz en güzel serimizi oynayacağız. Choo Choo Charles mobil oyunlarını test ettim. Peki ne lan? Pati mi lan? Pati mi lan diyerek hemen ilk oyuna pati atıyorum ben pisicikler. Birbirinden güzel, birbirinden yeni, birbirinden eğlenceli efsane oyunlar buldum ama şu finaldeki oyun var ya şu. Hii, bekleyin. Sadece bekleyin. Bela bir şey yok. Bela bir şey yok gerçekten. Evet, diğer oyunlar da güzel. Anlayacaksınız pisicik. Bugün bayağı eğleneceğiz yani, merak etmeyin. <laughs> Oh, anladığım kadarıyla bir shooter oyunu pisicikler. Silahlı vurmalı bir şey galiba. Evet. <laughs> Aynen tam tahmin ettiğim gibi. Gel buraya Choo Choo Charles. Mermilerimin tadına bak derken. Lan bebeklerini niye gönderiyorsun? Anam yumurtalarından çıkmışlar geliyorlar. Bebek, bebek Choo Choo Charles'lar. Siz niye yeşilsiniz? Sizin ananız kırmızı değil mi? Hı? <laughs> Yoksa babaları yeşil Choo Choo Charles mı? Hii. Anam anaları geldi. Anam. Bem bem. Anam bekle bekle, mermim bitti, bekle. Bem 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 bem. <laughs> Bye bye Choo Choo Charles. Bak bir daha bebeklerini gönderme. Sen ne biçim annesin ya? Kızarım. Tamam kızım, bir daha göndermez pisicikler yavrularını. He he, bir de levelli bu. Next level. Yeni silah alabiliyor muyum? Silahımı güçlendirebiliyor muyum? Bir şeyler var gibi gibi. 222 altınım var, hemen ben mağazaya gitmek istiyorum. Oo, çok pahalı ama 10.000 falan filan diyor pisicik. Bari silahımı güçlendirseydim. <laughs> Neyse ben her türlü <laughs> hallederim. Aa, trenimi yükselteyim. Hız benim için hız çok önemli. Obilik. Bir de atak verelim ve son olarak can verelim ve paramız varsa bir speed daha verelim. Play. Evet, trenimizi bir tık daha güçlendirdik. Yeni silah mı? Aa evet, iki tane silahım oldu. Tamam ben bunu alayım. Bu ne? Oo, gene bak yavrularını gönderiyorum. Dur yavrularına şunu alayım ben. Bem bem. İki tane bak. Bem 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 bem. Bebeklere bem bebek bebek bek bek bem bem bem. Ana hemen bitti ya la. Bir sonraki tren istasyonumuza devam edelim. Geliyorlar. Kaldığı yerden devam ediyor. Hop hop hop. Bem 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 bem. Ananız nerede lan? Siz gidin ananız gelsin. Aha babaları geldi. Babaları geldi. Allah. Bu ne? Uhu! Kaplumbağa. Kaplumbağa tren. Örümcek tren değil, kaplumbağa tren. Pisicikler kaplumbağa tren. Ne yapacağım? Ne fırlatıyor bana, bir şey fırlatıyor. Zehirli bir şey fırlatıyor. Yürü git buradan.
Bam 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 bam. Oh baba choo choo Charles pisicikler, kaplumbağa. Kaplumbağa. <laughs> Çok zevkli bu arada oyun. Devam edelim. Her levelde farklı bir choo choo Charles mı gelecek? Yok artık. Bu normal anaları yavru choo choo Charles'ları. Merhaba choo choo Charles. Daha demin kaplumbağa choo choo Charles geldi. O senden daha yakışıklıydı bu arada. Biraz seni kızdırayım. Bam! Aha nasıl da gidiyor. Bak bak tin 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 nasıl da döndü. <laughs> Güzel bak. Bebeklerini çağırmadın. Aferin. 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 Aa keşke trenim yükselseydi. Bebekler geliyor. Bebekler. Renkleriniz mi değişti sizin? Ne oldu lan? Hangi bakayım oldunuz? Ana mavi. Uçuyorlar lan. Abi ne oluyor siz? Evrim mi geçiriyorsunuz? Anacığım. Uçan Huggy Wuggy, örümcek, choo choo Charles trenler. <laughs> Burası karıştı. Ortalık karıştı. Pisicik. Pisicik. Ay, ben uçan şeylerden çok, çok korkarım, uçan böceklerden. Kötü oldum şu an. Lan bekle bekle, sizin içinizden geçeceğim ben şimdi. Bam! Boom! Ve boom! Of, tek attım hepsine. Tek attım, ben trenimi gene yükseltmedim. Eyvah eyvah eyvah. Bir de pisicik isabet almak da çok zor ha. Öyle bir sıkıntı da var. Lan ölün ölün, bunlar canını yükseltmiş. Canım azalıyor. Size tek atayım mı? Bam! Bye bye. Tamam şimdi unutmadan trenimizi yükseltelim pisicik. Gene hıza vereceğim. Atağa vereceğim. Hıza vereceğim. Cana vereceğim. Hıza vereceğim. Atak. Can. Son olarak hıza veriyorum ve bu işi burada bitirmiş bulunuyorum. Bana yeni silah mı verdin? Pompali. Pompali. Nerede benim pompalim? Hani pomp. Bana yeni silah vermedin mi? Ha, tüh. Oğlum bu ne? Bunlar gene evrim geçirmiş. Siz maviydiniz. Ne ara kırmızı oldunuz? Ay, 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 ay. Bitti. Oh be, bitti. Yanıma bile yaklaşamadılar. Ha pompalıyı şu an açabiliyorum ama pompalıyı açmak yerine acaba biraz mermilere mi odaklansak pisicik? Aynen mermileri güçlendirelim. Oh birlik. Tamam yeterli. Let's go.
Bam. Gene geliyorlar. Ay şuradan da geliyorlar. Aa, nereye geldiniz? Gidin buradan. Git buradan. Aşağıdan geliyor. Aa, bu ne? Büyümüş. Bebek Choo Choo Charles'ın büyümüş hali. Ergen. Ergen Choo Choo Charles. <laughs> Evet pesecikler. Ben çok eğlendim. Çok güzel bir oyundu. Böyle hüpletmelik, çerezlik bir oyun olmuş. Can sıkıntısına birebir. Puanım 10 üzerinden 7 pisicik. Sen de 10 üzerinden kaç veriyorsan videonun altına yoruma yazarsın. Diğer oyuna geçelim. Sıradaki oyunu sevmeme ihtimaliniz yok pisicikler. Çünkü şimdiki oyun boyama oyunu. <laughs> Boyamayı sevmeyen var mı? <laughs> Şu an aşırı heyecanlıyım, bir dakika. Önce kalemlerime bakayım, boyalarıma bakayım. Tamam, bu kalınlığı ayarlıyor. Renklerimiz, bir sürü rengimiz var. Tamamen hayal gücümüze bırakalım pisicikler. Arkadaki müzikle beraber Choo Choo Charles'ı boyayalım ha. Ben patilerinden, ayaklarından başlamak istiyorum hemen. Ayaklarını biraz korkunç yapmak istiyorum. Var mıdır patimize korkunç bir renk? Var mıdır? Vardır bence. Aha, buldum sanki, evet. Bir dakika bakayım, bu ne rengi? Oo yok, bunu sevmedim. Ha. Daha korkunç bir renk lazım bana. İşte buradasın. Pisicikler, ayaklarını siyah yapmak istiyorum. Kalemin kalınlığı şu şöyle iyidir. Evet, o bence çok güzel olacak. Ha. Lay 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 lay. Taşırmamaya özen gösteriyorum. Hop. Ay çok güzel olacak. Önce ayaklarını bitirelim pisicikler. Ay taştı birazcık ama olsun, o kadar yapacak bir şey yok. Şöyle ve sol taraftaki bütün ayaklarını bitirdik. Zaten 3 tane ayağı var değil mi? Evet. Gelelim bu taraftaki ayaklarına. Renkli renkli falan yapmayalım. Bence düz siyah olsun bütün ayaklar. Yani gökkuşağı yapmaya gerek yok pisicik. Neticede bu bir palyaço değil. Choo Choo Charles bir ağırlığı var, bir korkunçluğu var. <laughs> Evet, işte Choo Choo Charles'ın muhteşem ayakları. Şimdi sırada kaşlar, kaşlar, kaşlar ve dudaklar. Kaş ve dudak pisicikler. Neydi Choo Choo Charles'ın kaşları ve dudakları? Pembe mi? Hayır. Kırmızı. Nerede kırmızı? Aha burada. Kalemi çok inceltmem gerekiyor. Bakayım şu iyi, şu iyi. Kaş için iyi bence. Bir dakika, olmadı.
Yani olduğu kadar pisicik. Gelelim dudaklarına. Onlar da kırmızı kırmızı olacak. Hafiften kalınlaştıralım. Ve dudaklarının kenarını kırmızı yapalım. Sanki yeni avlanmış gibi. Daha biraz önce avlanmış. Avının ketçabı ağzının kenarlarına bulaşmış. Yani kan değil ya pisicik bu. Ketçap. <laughs> Yüzü zaten beyaz. Yüzüne dokunmak yok. Ama pinçik pinçik etrafa ketçap yayalım şöyle. Hani yerken bulaş. Bu arada pisicikler ayakları tam mat siyah değil. Hafiften açık bir siyah. Okey? Çünkü tam karartmak istemedim. Kenarlarını yaptık. Çatısı. Çatısı sarı gider mi? Bir bakalım, bir deneyelim. Bir deneyelim sarıyı. Aha burada. Bak o gidiyor gibi, gidiyor gibi. Bakalım bir. Yani sırıttı biraz sanki ya. Ne gider ki kırmızıya? Yeşil, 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 yeşil yapalım. Şöyle, şöyle şu tonda bir yeşil. Bence güzel olur ya. Daha açığı var mı? Bakayım. Aa, daha açığı var, tamam. Açık yeşil daha iyi olur. Heh. Bence güzel oldu. Hatta çok güzel oldu. Üf. Farlar kaldı pisicik. Farlar böyle açık canlı bir renk yapmak istiyorum. Mesela şöyle bir renk olur mu ki? Bir deneyelim. Mavisi ve muhteşem olmadı mı? Pisicik boyamama 10 üzerinden kaç veriyorsun? Lütfen yoruma yazar mısın? Nasıl pisicikler, dediğim kadar var mı? Daha ilk iki oyundan bayağı eğlendiğinizi hissediyorum ama sıradaki oyunla eğlencenin zirvesine uçmaya hazır mısınız? Choo Choo Charles macera oyunu pisicikler. Arayüzü çok kötü, bakmayın arayüzüne. Start diyelim, direkt start de. Level 1. Pisicik bu oyunda yok yok. Öncelikle Choo Choo Charles'ı hareket ettirelim ve bam. <laughs> Abi bu Super Mario gibi elmas topluyoruz. Hobilik. Dur hop hop hop. Evet şurada bir düşman daha var. Bam bam. <laughs> Onu da hallettik pisicikler. Yani gerçekten oyun Mario gibi, Super Mario. Hobilik. Hobilik. Burada elmasları toplayalım. Aşağı inelim. Oo, elmas. 3 3 ver. Yes. Level 2 pisicikler. Anam. Sivri sivri dikenler, hiç oradan gitmeyelim. Can aldık, aşağıya doğru hemen patileyelim. Aa, su var burada da. Nasıl olacak? Timsah mı lan o? Hayır. Bir dakika. Bem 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 bem. Aa, onu durdurabildim. Aa, hayır, yok ettim komple. Güzel. Bem. Bir taneyle ölüyor mu? Oha. Benim kaç tane mermim var? Ona nereden bakılıyor bu arada bilmiyorum. Ay, boğulacağım ben. Ay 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 ay. Yes. Eyvah. Mermim bitti.
Wow. Nasıl oldu bilmiyorum ama bir şekilde geçtik. <laughs> Level 3 pisicik. Şu hemen uçan yarasayı halledeyim. Ay. Denk gelemedi. Bam! Ohohoho! Headshot. Evet, bu varil tehlikeli bir varil. Hemen göstereyim ne kadar tehlikeli olduğunu. Bam! Eyvah, keşke patlatmasaydım. Ona ihtiyacım olabilirdi. Ben yukarı nasıl çıkacağım şimdi? Bir dakika, uçma var mı? Kesinlikle uçma olmalı. Evet. <laughs> Aha, mermi. Şimdi mermi sayım nerede gözüküyor onu bilmiyorum. Tekrardan jetimi kullanmak zorundayım. Çünkü aşağısı dikenli. Ah, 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 ah. Ama benim aşağı inmem gerekiyordu. Nasıl olacak bilmiyorum pisicik. Şöyle yapalım. Ah! Ah, yes! Woo! Bir yıldız da alsam en azından bölümü geçmiş bulunmaktayız ve level 5. Hobilik. Ay, ne oluyor lan? Kendi kendine hareket etti. Şu an kendi kendine hareket ediyor. Neden? Enteresan. <laughs> Ay, mermi boşa kullandık. Yarasa. Yaramasa. Huhu. Bekle, seni öldüreceğim. Ah, boyum yetmiyor. Okey, onunla hiç uğraşmadan ben aşağıya gideyim. Bari seni öldüreyim ha. Az kalsın varile ateş ediyordum. Ama ona ateş etmeliyim. Hop. Bam. Seni topluyorum pislikler. Bu arada hareket ben etmiyorum. Kendi hareket ediyor. Haberiniz olsun. Otomatik hareket ediyor. Ana. Ah! Öldüm. Dikenlere değdim. Oradan nasıl geçeceğim ki? Of, patim birbirine karıştı şu an. Panik oldum. Ya niye kendi kendine hareket ediyorum? Bir dur ya. Oyun bozuldu mu yoksa bu bölümün olayı bu mu yani? Tren kendi kendine hareket etmiyor. Bak şu an patimi çektim. Yürüyor. <laughs> Abi jetim de yok. Ben buradan niye geçemiyorum? Sanırım oyunu bozduk pisicikler. Eğer bozulmasaydı gerçekten 10 üzerinden 8'lik bir oyun diyecektim ama şu an 10 üzerinden 4 değil de hadi 5 vereyim, o kadar emeğe karşılık. Ben 10 üzerinden 5 verdim bu oyuna pisicik. Bu arada finale pati pati yaklaşıyoruz. Finali bekleyin. Bekleyin pisicik. Ben de diğer oyuna geçeyim. Strateji oyunu olmazsa olmaz serimizde biliyorsunuz, mobil oyunları test ettim serimizin en önemli oyunlarından biri strateji oyunu. O alevli bir örümcek trenimiz var. Onlarda da sarı bir şey var pisicik. Bende de sarı olsun bir tane. Aa, sarı değil. Kırmızı geldi gene. Ben sarıya tıkladım. Hobilik. Sarıya tıkladım, kırmızı geldi. Kırmızıya tıkladım, sarı geldi. Huhuhu. Fıkra gibi vallahi. Aa, ne kadar hızlılar la. Bak sevdim. Hızlı olmaları iyi. Seri böyle şak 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 hemen biter. Fight. Hemen hemen hemen. Ha, ha, ha. Abi bu kadar da hızlı olmayın ya <laughs> bir durun. Sarı mı alalım, kırmızı alalım pisicikler. Şöyle bir hop birlik yapalım. Yeni bir tren geldi. Ben bir de sarıları mı birleştirseydim acaba? Abi durun bir durun, ben izleyemedim. <laughs> Birbirlerine girdiler ben yeni tren yaparken. Sarıları birleştirelim bir de. Mor geldi. Sarıyla sarı birleşince. Anam gene bak, ben izleyemeden bitiyordu az kalsın ha, açtım. Çok hızlı. Ve de kubilik. Yeşil bir trenimiz geldi. Fight demeyeceğim bir dakika. Ha. Şimdi fight diyeceğim.
Helal be. Helal be. Ne kadar hızlısınız la. Boss fight? <laughs> Peki adamım. Hobilik. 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 Ne oluyor oğlum? Para bitmiyor lan bu oyunda. Çok iyi. O zaman ben hepsini birleştiririm pisicikler. Yeni asker yaparım sürekli. Seni de birleştir. Seni de birleştir. Birleştir birleştir. Hadi. Aa, birleşmiyor. Lan ne oldu? Ha, birleşti. Tamamdır, seni de birleştir. Para bitmiyor ki. Ha, bitti, para bitti. Hayret. <laughs> Tamam, bence yeneriz ya. Bem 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 bem. Oha, tek attık. Pisicikler, oyunda para problemi yok. <laughs> Asker problemi yok. Oyun çok hızlı. Aradığım bütün karakterleri kapıştırdım. Oyunu bence bu olmalı. PSG. Fight! Fight! <laughs> Oğlum level 9'a geldik 2 dakikada. Fight! Ha, yenildik. İlk defa yenildik. Birleştir, birleştir. Yeni karakter. Hop! Hadi yes. Tamam, zehirli bir şey geldi. Birleştir, birleştir. O beleş, beleş. Para sıkıntısı yok nasıl olsa, birleştir. Ya gitsene kardeşim ha. Allah, o yok, yanlış oldu. Bunun rengi ne ki? Ha, bu koyu sarı, bu <laughs> açık sarı. Hop, yeni karakter. Ha, yaşlı bir tren geldi pisicik bu arada. Seni en öne koyalım. Tecrübeli bu, orduya yön verir. Haydi fight. Kazanın lan. Oğlum ne oluyor? Oha, tek yedik. <laughs> Level 10'u göremeyeceğiz galiba pisicikler. Vallahi oyunun hızına yetişemedim. Diğer oyuna pati atıyorum. Korku oyunu mu diyecektim. Tren seçiyoruz. Yok artık. Tamam, paramız olmadığı için pisicikler oyunun bize verdiği trenle oyuna başladım. Silah da seçiyoruz ama tahmin edeceğim üzere paramız olmadığı için bize verilen silahla başlıyoruz. Oo, bir adamı. Abi bu ne, oyuna bak. Ha, nereye gideceğimizi gösteriyor galiba. Okey. Kol değil mi o pisicik? Tren rayını değiştirdiğimiz kol değil mi? Evet. Ya da trenin vitesi mi? Bu ne? Araba vitesi mi? Ne bu? <laughs> Ne aldım patime? Evet, şimdi silahımı almaya gidiyorum orada. O ne? O kim? Choo Choo Charles neden babaannem gibi yürüyor? Bir enekler var ama kocaman. Çok çok ağır. Ah, trenimiz. Tamam, ona binmem gerekiyor galiba. Atlama var mı? Hop. Ay. Fazla mı atladım? Ne oluyor? Heh, bindik. Hobilik. Silah, tamam. Geçtim silaha. Lan! <laughs> Bir dakika, ne oluyor? Silah dönsene. Silah dön. Silah. Yo, düşman sağda değil, önde. <laughs> Oğlum bu silah ne lan? <laughs> Ve çocuklar neden babaannem gibi? <laughs> Susturucu var bir de.
Ya bu ne saçma sapan bir şey. Dön artık. Silahın kontrolü çok saçma. Merhaba babaannem. Ne yapıyorsun burada? Aa, öldü. Ters döndü. Çarpıldı. <laughs> Ne oluyor? Ne yaşıyorum ben şu an? Benim rüyaların saçmalık seviyesi. Devam. Bir sonraki levele geçtik. Pisicikler, benim kafam iyice karıştı ya. Babaanne choo choo Charles orada. Ben gene bir yere gideceğim. Bu ne? Güneş mi lan o? O ne? Kağıttan güneş mi? Ne o? Bu ne abi? Bir harita mı? Map mi? Ne bu? Neyse aldım. Aa, sandık. Acaba ne var içinde? Taş. Taş? Ne yapacağım taşı? Valla bilmiyorum. Pisicikler, trenime doğru gidiyorum ben. Kolu indirdik. Merhaba choo choo Charles. Lan ne oluyor? Ben niye dımdızlak kaldım? Trenim nerede? Allah. Aa! Ben bu sefer de ters döndüm ya la. Çarpıldım. Çok saçmaydı. Çok çok saçmaydı pisicik ya. 10 üzerinden 2 vereyim hadi, 2,5 diyecektim de 2 de kalsın ve gelelim. Puanlama yapmayacağımız, kesinlikle 10 üzerinden 100 alacak oyuna. Hatırlar mısınız bilmem. Choo Choo Charles'ın ilk mobil oyunlarını test ettiğim videosunda demiştim ki bir oyun buldum. Choo Choo Charles mobil oyunu. Bayılacaksınız. Ona özel seriler gelecek. Ona özel videolar gelecek demiştim. Sonradan ben o oyunu kaybettim. Bulamadım. Play Store'dan mı kalktı? Ne oldu bilmiyorum. Ama bugün kadere bak. Oyun tekrar karşıma çıktı. Ve o oyun, bu oyun pisicik. Arkana yaslan minnak kedi sırtına ve kendini bana ver pisicik. Bakma arayüzüne falan. Huggy Wuggy. Boxy bu. Choo Choo Charles. What? Ben de ilk gördüğümde aynı tepkiyi vermiştim pisicik. Oyunu fazla oynamadım. Sadece bir girdim, çıktım. Minnak kedi yüreğimi oyuna bıraktım. Sıra sizde. Mükemmel bir oyun, mükemmel bir şey. Grafikler, oynanış, hissiyat, teknik sıkıntı yok. Bakın kontrollere bakın. Ne kadar yumuşak. Aa, Choo Choo Charles. Abi oyuna bak. Şimdi pisicik. Oyunda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Buradan kurtulmaya çalışacağız. Ellerimiz var şöyle hobilik. Kapıyı açabiliyoruz onlarla. Mükemmel bir şey. Pati feneri var ama şu an bende yok. Gördüğünüz gibi. Aa, var mı? Bir dakika. Varmış. Evet, şu an bir tık daha aydınlık. Dolaplara saklanabiliyoruz pisicikler. Hızlı koşma falan filan da var. Choo Choo Charles'a yakalanmadan buradan kaçalım ha. Burası açılıyor mu? Yok, kilitli. Bakın bir tane anahtar ihtiyacı var mesela. O bilik burayı açtık. Burada ne var? Anam.
Amerikan bayrağı mı? Ne oluyor? Gerilim müziği niye geldi bir anda? Ha, Choo Choo Charles merhaba. Of, odaya girmiyor en azından. Burada bulmam gereken bir şey var gibi gibi. Kod 1. Bir şifre buldum galiba pisicikler. Umarım devamını buluruz. Burada Amerikan bayrağı ne alaka onu bilmiyorum. Çıkalım hadi gidelim buradan. Ay. Yani gerçekten grafikler iyi değil mi? Pisicik bu arada pati fenerini kapatayım, şarjı bitecek. Ha ha, gene Choo Choo Charles. Choo Choo Charles gelince koşun. Koş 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 bak. Ondan kaçabiliyorsanız bir daha koşun. Koş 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 koş. Çok güzel. <laughs> Gerilim de var oyunda. Burası açılıyor mu? Çabuk ol. Ah, açılmadı. Arkadan geldi, yakalandık. Güzel, jumpscare de yok. Yani jumpscare kötü. Ama jumpscare'ın korkunç olmaması güzel. Önümden geçti bu arada. Ben de arkasından mı gitsem? <laughs> Şuradan mı gitsem ya da başka oda var mı? Ay. Aa! Yapma. Jumpscare yok dedik de. O neydi? Bu arada yukarı çıktı o. Demek ki yukarıda var. Ben buraya girdim galiba değil mi? Daha demin Amerikan bayrağı olan yer burasıydı. Aynen, kod 1. Diğer odalarda pati atmak istiyorum. Pisicik ne var ne yok bilmek istiyorum. Ama önce Choo Choo Charles'tan kurtulmam gerek. Gerilim müziği bitince kurtulmuş oluyoruz. Hala bitmedi. Tamam bitti. Tamam sakin ol. Şuradaki odaya pati at. Ah be, bu da kilitli. Ay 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 ay. Yukarı çık Gaffur. Burası geldiğim yer mi? Evet, burası galiba oyuna başladığım yer miydi? Aynen, burada bir şey yok. Buraya gelme, buraya gelme, buraya gelme. Ben dönüp dolaşıp aynı yere mi geliyorum? Burası neresi mesela? Aa bak, farklı bir yer. Gene Amerikan bayrağı. Ben nereye? Aa, yerde bir şey var. Buldum buldum buldum. Yeni bir kod mu? Kod 0, unutmayın. 1 0. 1 ve 0. Bir şey geldi sandım mı Choo Choo Charles? Abi oyunda gerilim var. Bulmaca var. Pati feneri var. Grafik var. Kontroller güzel. Yani daha ne diyeyim be PSC. Bu oyuna özel tabii ki de seri gelecek. Şu an oyunu komple bitirmek isterim ama bitiremem gibi. Ay! Gidebildiğim kadar gideceğim. Korkuyorum da bir yandan. Yukarı çıkmam gerek. Choo Choo Charles sen yukarı çıkma olur mu? Ben şuradan pati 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 çıkayım. Bu arada pati fenerimi açayım ben. Niye açmıyorsam? Çok karanlık. Şarjı var şurada pisicik, bitebilir. Pil mi bulmak gerek bilmiyorum. Batarya. Hobilik. Kafeterya. Yeni bir mekan. Her mekanda bir kod mu var acaba? Galiba öyle pisicik. Bilmiyorum. Şu ana kadar 1 ve 0 rakamlarını bulduk. Aha, yerde bir şey var ama yok. Hayır o değil. Burada bir şey var. Hayır o değil. Hayır, daha parlak bir şey gerekiyor. Masaların üzerine bakalım. En son hatırlarsanız Garten of Banban'da masanın üzerinde piller vardı. Yani her oyun bize bir şey öğretiyor aslında pisicik. Ben bir şey bulamadım. Başka oda var mı burada? Yukarıda bakayım bir.
Hayır yok, sadece burası var. O zaman kesinlikle kafeteryada bir şey var. Bu arada şarjım bitecek. Pati fenerini kapat. Choo Choo Charles geliyor. Yukarı çıkıyor mu yukarı? Yok ya, çıkmıyordur. Akıllı o ya. Değil mi? Anne! <laughs> Evet pisicik. Puanlama kesinlikle gerek bile yok 10 üzerinden. 100 verdim pisicik. Sen de bu son finaldeki oyuna bayıldıysan devamının gelmesini, o şifrelerin ne işe yaradığını, oradan nasıl kaçacağımızı, Choo Choo Charles'tan nasıl kurtulacağımızı merak ediyorsan bu videoya bol bol like at, yorumda da belirt. Finaldeki oyuna özel seri gelecek pisicik. Son olarak da ufacık hatırlatma. Bu videoda da pisicikler deprem bağış butonu açıktır. Eğer bağış yapmak istersen butona tıklayıp direkt yapabilirsin. Kendine iyi bak. Yeni videolara görüşmek üzere. Bay bay.